Nüfusu az olan bir kasabada papaz vaaz verir. Çocuk yapmaya teşvik etmek isteyen papaz, kim eşiyle cinsel ilişkiye girerse, bir tabur düşman askeri öldürmüş kadar sevap kazanır der. Vaazdan sonra evine dönen çiftlerden birinde, kadın kocasına yaklaşır ve, "Hadi kocacım, bir tabur düşman askeri öldürelim" der. Adam da kabul eder ve ilişkiye girerler. Bir saat sonra kadın tekrar gelir ve "Hadi kocacım, bir tabur düşman daha öldürelim" der. Adam kabul eder ve yine birlikte olurlar. Aradan bir saat daha geçer. Kadın bir daha gelir ve "Hadi kocacım, bir tabur daha öldürelim" der. Adamın pek hali kalmamış olsa da kabul eder. Üzerinden bir saat daha geçer ve kadın yine ister. Adam istemeye istemeye yine tamam der ve yine birlikte olurlar. Bu sırada sesten rahatsız olan oğulları içeri girmiş ve "Çok gürültü yapıyorsunuz, uyuyamıyorum" demiş. Babası da bunun üzerine, "Ne yapayım oğlum" demiş, düşman askerleri ananın amına karargah kurmuş, öldür öldür bitmiyor.